Karşınızda Türk mitolojisinin en korkutucu varlıklarından biri, AlKarısı. AlKarısı, lohusa kadınlara ve bebeklere musallat olan bir kötü ruhtur. Eski inanışlara göre gece vakti sessizce gelir ve yeni doğum yapmış kadınların korkulu rüyası olur. Al Karısı'nın en çok korktuğu şey ise ışık ve demirdir. Bu yüzden eskiden köylerde lohusa kadınların yanına ışık yakılır ve demir eşyalar bırakılırdı. Onu tarif edenler uzun saçlı, ürkütücü bakışlara sahip, siyah bir gölge ya da yaşlı bir kadın olarak anlatır. Ama onu görenler çok nadirdir. Çünkü AlKarısı genelde karanlıkta dolaşır. Peki, AlKarısı gerçekten var mıydı yoksa eski inançların bir sembolü müydü? Gece karanlıkta karşılaşsan ne yapardın? Hikayeler her zaman gerçek olmayabilir ama Al Karısı'nın ismi hala ürpertiyor.